Ama sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nı hedef alan, yani dönemin başbakanı diye iddianamelerin hazırlandığı bir dönem yaşadık biz.
Darbesi girişimi. Evet.
Yani durum bu kadar vahimken ve bunlar bunu bu kadar, bu ihanet şebekesi, bu alçaklar bunu bu kadar çok hesap edebiliyorken, çünkü bakın dünyada hiçbir lider yok ki, yani benim en azından okuduklarım ve yaşadığım süre boyunca edindiğim tecrübelerden milletine meydanlara sahip çıkın deyip on dakika sonra o meydanların dolduğu bir ülke ve bir ülkenin lideri yoktur diye düşünüyorum. Şimdi doğal olarak da bu ihanet şebekesinin zaten birinci hedefi Sayın Cumhurbaşkanı'nı ele geçirmek, ortadan kaldırmak.
Evet.
Ölü veya diri. E şimdi durumun bu vahamette olduğunu biliyorsanız, ya Genelkurmay'da, şimdi Genelkurmay Başkanı'nı arıyorum ulaşamadım diyor. Böyle ciddi bir şey gidiyor. Mesela saat on altıda alınan şey için söylüyorum, bilgi için.
Evet.
Kuvvet komutanları düğünde. Ya bunu, ya bu nasıl bir
O gece düğün gecesi zaten. Her, o
Evet.
düğün gece?
gece her yerde düğün gecesi.
Ya, gece oldu eyvallah. Ama yani şimdi ben şunu söylemeye çalıştım. Eğer Sayın Cumhurbaşkanı'nı bunlar o alçak hedeflerine ulaşıp da bunu gerçekleştirebilseydi, sokağa çıkın diyebilecek bir lidere sahip olmayan bir ülkenin durumunu düşünebiliyor musunuz? Bugün mesela bana şunu söylediler. Ben bu yazıyı yazdım diye eleştirenler de var. Ya Allah Allah, bu ölümsüz mü bu adam? Eceliyle ölmeyecek mi? Ya ben onu mu kastediyorum? Şimdi eceliyle ölmek...
Bu, bu soru önemli. Eğer darbe girişimi hedefine ulaşsaydı ne olurdu? Bunu soracağız ama bazı şeyleri programımızda pişirdikten sonra bu soruyu sorarım. Ee, yazınızı okuduk.
Tabii.
Ee, özellikle Sayın Erdoğan'a şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Ee, Sayın Erdoğan, şimdi şöyle bir argüman var. on yedi yirmi beş Aralık sonrasında bir süreç yaşandı. Bir yargı darbesi girişimi yaşadık. Ee, e, bu süreçte on beş Temmuz sürecinde emniyetin başarılı bir sınav verdiğini e, tespit edebiliriz herhalde. Bilmiyorum, katılır mısınız? E, bu on yedi yirmi beş Aralık süreci sonrasında e, emniyette e, başarılı bir temizlik yapılmış mıdır FETÖ teröristlerine dair? Bu onun göstergesi midir? Katılır mısınız?
Tabii burada en başarılı sınav veren aslında milletimiz. Yani sokaklar o gün dolmasaydı e, emniyetin, polisin de bu kadar başarılı bir sınav vermesi mümkün değildi. Burada bir paye vermemiz gerekirse birinci paye sokaklardaki e, vatan evlatlarının, yurtsever insanların e, olması gerekir. İkinci sırada o psikolojiye güvenerek sokağa çıkan emniyetin bu işi başarmış olmasıdır. E, ben sorunuza evet diyorum. Benzer bir temizlik orduda yapılmış olsaydı zaten böyle bir darbe e, olmayacaktı.
Evet.
Ama emniyetten yüzde yüz emin olabilir miyiz? E, Şu an için ben buna çok cesur bir şekilde evet demekten çekiniyorum.
Evet.
Muhtemelen kripto olarak, kripto olarak kenarda köşede duran darbe başarılı olsaydı askerlerle kol kola girerek e, maalesef vatandaşına silah sıkacak olan emniyet mensuplarında olabileceğini kabul etmemiz lazım,
Diyor çekinme, rahat rahat söyleyebilirsin.
Erol Bey zaten o, o on beş Temmuz'un bir gün sonrası <clears throat> yedi bin İçişleri Bakanlığı personeli içinde polis de olan, yani emniyet mensubu da olan yedi bin kişi zaten hemen açığa alındı, görevden uzaklaştırıldı.
düşünmemiz lazım. Tabii tabii. Sadece emniyet değil, aslında darbe başarılmış olsaydı Allah korusun, e, bugün sokaklarda, televizyon ekranlarında, gazete köşelerinde darbe karşıtlığı yapan insanların bir kısmının aslında ne kadar darbeci olduklarını, ne kadar darbe sever olduklarını e, görme imkanımız olacaktı. Ama sonuçta darbe püskürtüldüğü için e, bugün onlar da bizim yanımızda, belki bizimle kol kola, kol kola demokrat olabiliyorlar.
Şimdi herkes demokrat.
E, emniyette, polis teşkilatında orduya kıyasla bir temizlik yapılmıştı ama gereken temizliğin ancak bundan sonra e, yapılabileceğini ümit ediyorum, e, ümit etmek istiyorum.
Evet. Peki efendim. Sayın Külünk, özellikle darbe girişiminin zamanlaması e, çok manidar olsa gerek. Bunu size sormak istiyorum. P K K ile ciddi bir mücadele götürülmüş ve başarıya ulaşılmış. Dokunulmazlıklar gündemde, kamuoyunda tartışılıyor. E, dış politikaya bakıyorsunuz, İsrail'le bir mutabakata imza atılmış, Rusya ile müzakereler başlamış. Ardından Atatürk Havalimanı'na DAEŞ'in saldırısını görüyoruz ve on beş Temmuz FETÖ darbe girişimi. Nasıl yorumluyorsunuz efendim?
Şimdi zaman tabii rastlantı değil. Nereden baktığınıza bağlı. Ama bu kalkışmanın içerisindeki teröristlerin ifadelerine baktığımızda uzun bir süredir hazırlandıklarının şifrelerini görüyoruz. Aslında bir ay önce yaklaşık bir haber sitesinde bu malum terör örgütünün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisindeki elemanlarıyla güçlü bağı olan bir eli kalem tutan teröristin yazdığı bir yazı vardı. Yazıyı bütünlüğü içerisinde okuduğunuzda çok açıktan Genelkurmay Başkanı'nı tehdit ediyordu. Yani neden hala darbe için kalkışmadınız, neden darbe yapmıyorsunuz mealinde bir noktaya getiriyordu. Demek ki bir uzun süredir hazırlık var. Bir planlama var. Bunu anlamak zor bir iş mi? Hayır, zor bir iş değil. Çünkü on yedi ve yirmi beş Aralık öncesinde Taksim kalkışması, sokaktan kalkışma hedefine ulaşamadığı zaman bu örgütü tanıyoruz. Bu örgütün elinde kala kala en sondan bir önceki En sondan bir önceki. Çünkü bu silahlı terör örgütünün akıllı akıl merkezi bu örgüt üzerinden hedeflerin, hedeflediklerinden birini teşebbüs ettirdi. Bunun arkası da var. Arka tarafı da var. Şimdi on yedi ve yirmi beş Aralık emniyette biriktirdikleri gücü yargıda biriktirdikleri güçle birleştirip
Evet.
yarı sivil, e, e, yarı resmi bir darbe girişimi gerçekleştirmek istediler. Hukukun içerisinde saklanarak kendilerini masumlaştırmak istediler. Tutmayınca bu örgüt devleti teslim almak istiyor. Bir kere bunu görelim. Bu örgütün stratejik hedefi Türk devletini bütünüyle teslim almak. E bundan vazgeçmeyeceklerine göre ne kaldı ellerinde? Deşifrasyonun yapılmadığı en önemli yer Türk Silahlı Kuvvetleri. Yani bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri askerin içerisine sızmak için ki çıkardıkları ilk derginin adı da nedir?
Sızıntı.
Evet. Sızmak, evet, ismi çok manidar.
İsmi çok manidar. Tüm kurumlara sızmışlar.
O dönem Soğuk Savaş yapılanma, Soğuk Savaş döneminde Türkiye'ye yönelik yapılanmada Türk Silahlı Kuvvetlerine sızabilmenin argümanı olarak Marksist-Leninist geleneğe karşı bir dindar gelenek kavramı üzerinden alana girmek istediler.
Hı hı.
Girdiklerini görüyoruz. Dikkat edin, bugün bu sürece komuta edenlerin, darbe kalkışmasını komuta edenlerin en üst düzeydekilerinin tamamına yakınının tarihçelerinde bin dokuz yüz yetmişli yılların başı vardır. Ve şimdi gelirken bu da çok önemli bir detay gibi gözükür ama merkez üstür. Milli Selamet Partisi'nin kurulduğu tarihlere denk gelir. Bu silahlı terör örgütü liderinin dışa dönük kendini ifade etmeye başlangıç tarihi bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuzlara denk gelir.
Evet.
O tam bunu çünkü yerli bir harekete, yerli bir yerli bir dindarlık, dindarlık temelli bir siyasal duruşa gayrimilli bir dindarlık duruşu geliştirmeyi tercih ettiler.
Bunu, bunu nasıl açıklıyorsunuz? Yani Milli Görüş e, geleneği altmış dokuzda kuruldu. Evet.
Ve bu iş için biçilmiş kaftan da bu malum silahlı terör örgütünün cahil Başındaki örgütün liderine ciro edildi bu iş. Zamanlama çok önemli.
Yani şunu mu söylemeye çalışıyoruz? Orada Milli Görüş Hareketi kurulurken bunu birileri gördü ve tedbir amaçlı, daha farklı, daha kullanışlı.
Yerli bir yerli bir hareketi, yerli bir hareketi gördü. Küresel güçlerin kontrolünde dindarlık dindarlık elbisesinin içerisinde ama akıl merkezi küresel güçlerin elinde olan bir dindarlık hareketi,
Evet.
Alternatif güç.
alternatif. Çünkü bu milli hareketin dengelenmesi lazımdı.
Evet.
Ve onun arkasından bu örgütün bu örgütün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde sızma tarihine baktığımızda yetmişli yıllara tekabül ediyor. bin dokuz yüz yetmiş üç yetmiş dörtlere tekabül ediyor.
Bu, buna izin verildiği söyleniyor. Yani devletin bizzat, yani bilinçli olarak bir tercih kullandığı söyleniyor.
Çünkü çünkü komünizm tehlikesi, soğuk savaş, bakın komünizm tehlikesi, komünizm tehlikesi, komünizm geliyor tehlikesi, Türkiye'nin
Katılıyor musunuz?
İddia sahasında.
Sovyet iddiası, Sovyetlere karşı Anadolu topraklarında küresel sistemin NATO ayağıyla uyumlu yapıların inşa edilmesi, edilmesi kavramlarının arkasında bu iş gerçekleştirildi. Dolayısıyla karşımızda bir Gladio yapılanması var.
Hı hı.
Bu FETÖ terör örgütü Gladio yapılanmasının her ayağı konuşuldu Türkiye'de ama bu dindarlık soslu bu ayağı hiç konuşulmadı.
Evet.
Çünkü bu ayağını konuşmak için zemin oluşturulmadı. İnsanların zihinleri zihinleri kontrol altına alınmak istendi. Neyle? Cici okullarla.
Evet.
Neyle? Okullardan mezun olmuş iyi çocuklarla. Neyle? Yurt dışında Türkçe öğretiyorum yalanının arkasında İngilizce eğitimle küresel tek tip bir insan modeline dayatan eğitim modelinde İstiklal Marşı okullarda okunuyor yönlendirmesiyle insanların zihin dünyası kontrol edilerek bu örgütün, bu silahlı terör örgütünün fikri temelleri hiç gözükmek istenmedi. Çünkü bu örgütün vatan kavramı yoktur. Bu örgütün vatan kavramı yoktur.
Evet.
Bu örgütün millet kavramı yoktur. Bu örgütün devlet kavramı yoktur. Bu örgüt kendilerini vatansız kal...
Ümmet kavramı da yok.
Hayır, bu örgütün mensupları yetiştirilme biçimi olarak kendilerini vatansız kabul ederler. Yani bunlar için Belçika'nın Anvers kentinde yaşamakla Gümüşhane'de yaşamak arasında hiç fark yoktur. Eğer tercih etmeye sıra geldikleri zaman Anvers'i tercih ederler. Ondan dolayı bu örgütün T S K'nın içerisindeki yapılanması, yapılanması hep darbeler dönemi, darbe sonraları, Türkiye'deki o Soğuk Savaş döneminin Marksist-Leninist
Evet.
Tehdit karşısında işte bir sağ kavramı, o sağ kavramın içerisinde hep vücut buldular.
Hı hı.
Ve oradan büyüye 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 T S K'nın içerisinde bugün komuta kademeslerine dahi tehdit oluşturabilecek, ordu komuta edebilecek noktalarda geldiler.
Aha.
Ama bu on yedi ve yirmi beş Aralık'tan sonra T S K'ya yönelik, T S K'nın kendi içindeki temizliğe yönelik atılması gereken adımlar atılmadığı için bir müddet sonra, bir müddet sonra neredeyse eğer bu süreç olmasaydı, Allah muhafaza yaşlarda tedbir alınmasaydı T S K'nın tamamını ele geçireceklerdi.
Hı hı. Evet.
Şu anda asıl tehlikeyi ben size söyleyeyim.
Lütfen.
Bu örgütün aklı küresel bir akıl. İyi bir planlama var. Bu örgütün şu anda siz bir FETÖ silahlı terör örgütü mensubunu tasfiye ederken yerine getirdiğinizin de silahlı terör örgütü mensubu olabileceğini unutmayınız. Bu sadece ihtimal değil efendim, gerçek var.
Böyle bir ihtimal var.
Hangi ihtimal? Şu anda bakınız, bu örgüt tek ayaklı planı yok. Bu örgütün en önemli özelliği insan yetiştirme modeli casusluk modeline dayalı. Bir casusu siz tanıyabilmeniz için ancak suçüstü yakalamanız mümkün ya da onu kendisini ifade etmesiyle mümkün.
Hı hı.
Değilse bir casus kaç kılığa girebiliyorsa bu terör örgütünün insanları yetiş, insan yetiştirme modelinde de takiye, Şia'nın takiyesi halt etmiş bunların yanında.
Evet. Hı hı.
Şia'nın takiye <clears throat> inancı halt etmiş. Çünkü bu örgüt Stalinist, bir tek hedefi var. Türk devletini ele geçirmek, Türk devletini bütünüyle kontrol altına alıp milli devlet geleneğini yok etmek.
Hı hı. Hı hı.
Bunun da altını çiziyorum. Bu örgütün stratejik hedefi Türk milli devlet geleneğini yok etmektir. Oraya geleceğiz.
Evet.
O nedenle T S K'nın içerisindeki sızmalar, sızmalar geçmiş dönemlerdeki bir takım yanlış gerekçelerle görülmediği için T S K'nın içerisinde bu hukuk dışı yapı, kanun dışı yapı, düşünebiliyor
Hı hı.